Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sticker, sticker oluşturmaktan bahsedeceğim. Ee, Sticker Maker adlı programı kullanıyorum ben. Sticker Maker adlı programa girdiğimiz zaman Create a New Sticker diyorsunuz. Ee, ilk ismi yazıyoruz arkadaşlar. Yani ben şu an bir kedi sticker oluşturmak istiyorum. Kendi sticker'ınızı böyle oluşturabiliyorsunuz. Nokta koyduğunuz zaman geçerli olmuyor. Ee, herhangi bir isim yazmanız yeterli arkadaşlar. Yazdıktan sonra o sticker'ın ilk baş resmine girmemiz gerekiyor. Bunun çünkü bir başlık resmi altında toplayalım ki WhatsApp'tan bir gönderirken daha kolay olsun diye. Seçtiğimiz bir kedi resminin üzerine gelip arkadaşlar direkt seçme simgeleri çıkıyor. Seçmeye başladığımız zaman kedi resmini düzgün seçmemiz gerekiyor açıkçası. Şu an gördüğünüz gibi yarım seçtiğiniz zaman yarım gözüküyor. Bunu bilerek yanlışlıkla yaptım. Resmi düzgün bir şekilde sticker'ınıza uyacak bir şekilde seçerseniz hemen aşağısındaki yazı bölümünden bir ifade, emoji, herhangi bir şey koyabiliyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra emojiyi de düzgün bir şekilde ayarlarını yaptıktan sonra kaydediyoruz, save diyoruz ve bu sticker'ı sol alttaki WhatsApp'tan paylaşabiliyoruz arkadaşlar. WhatsApp paketlerine ekleyebiliyoruz. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.